Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir havuçlu tarçınlı kek yapacağız. Şu an dokusunu size erkenden gösteriyorum. Videomu sonuna kadar izlerseniz kalıptan nasıl çıkardığımı ve nasıl yaptığımı tüm püf noktalarıyla anlatacağım. Şimdiden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hemen tarife geçiyorum. Çırpma kabıma oda ısısındaki 3 adet yumurtayı kırıyorum. Bu kekte ben esmer şeker kullanacağım. Püf noktalarından bir tanesi de burası. 1,5 su bardağı esmer şekeri ekliyorum. Mikserin yüksek devrinde şeker ve yumurta tamamen bembeyaz olana kadar çırpıyoruz. Bakın önce bir karamel renk alacak, çırptıkça da bu kıvama gelecek. Bu renge ulaştıktan sonra içerisine bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Bu tarifte süt kullanmıyorum. Şimdi tüm kuruları bir kapta birleştireceğim. 2 su bardağı elenmiş unun içerisine bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekliyorum. Küçük aksilikler oluyor tabii ki. Bir dolu tatlı kaşığı tarçın ve çay kaşığının hemen ucuyla karbonat ilavesi yapıyorum. Tüm kuruları birbirine karıştırıyorum. Harmanlamak burada önemli. Harcın içerisine unumu ilave ediyorum. Tüm malzeme karışana kadar tekrar çırpacağım. Burada çok çırpmanıza gerek yok. Un keke karıştıktan sonra tamamdır. 2 orta boy havucu rendeledim ve kek karışımının içerisine ekledim. Ben bu kısmı çektiğimi zannediyordum ama maalesef kameram çekmemiş. Spatula ile devam ettim burada. Havuç rendelerini ekledim ve karıştırdım. Kekin kıvamı böyle olacak. Tekrar hatırlatayım, bu kekin içerisinde süt kullanmıyoruz. Kalıbımı keke başlamadan önce yağladım, unladım, buzdolabına kaldırdım. Şimdi buzdolabından aldığım kek harcının içerisine boşaltıyorum. Katı yağla yağladığınız zaman buzdolabında bekletirseniz yağ erimemiş olacak ve kalıptan çok rahat çıkmasını sağlayacak. Tezgaha bir iki defa vurup böyle havasını alıyorum. 150 derecede önceden ısıtmadığım fırında 1 saat pişireceğim. Evet, tam 1 saatin sonunda kekim fırından çıktı. Benim kek pişirme sürem sabittir. Derecem de sabittir. 150 derecede 60 dakika. Fırını da önceden ısıtmam. Kek yavaş yavaş pişer. Hem içi hem dışı gerçekten çok lezzetli olur. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Peki keki kalıptan nasıl çıkarıyorum? Hemen onu da gösteriyorum size. İlk sıcağı çıktıktan sonra iki tarafından tutuyorum ve hoplatıyorum böyle. Yukarı yukarı hoplatıyorum. Hareket ettirdikçe bakın kek kendini kurtarıyor. Keki direkt kalıba ters çevirip kendi kaderine bırakmıyoruz. Bu işlemi mutlaka yapın, çok faydasını göreceksiniz. Ki şu an gördüğünüz gibi hiç yanmadan yapışmadan kekim kalıptan şipşak çıktı. Odaya yayılan tarçın kokusunu size anlatamam. Keki dilimleyelim, iç dokusunu da hemen size göstermek istiyorum. Kekin içi de dışı da eşit oranda pişti ve yumuşacık bir kek oldu.
Şöyle ilk dilimine de bakalım. Yumuşaklığını hemen test edelim sizinle. Yumuşacık, tam kıvamında bir kek oldu. Bakın o kadar bastırmama rağmen asla dağılmıyor. Çok kaliteli bir kek yapmış olduk sizinle. Buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz, beni destekleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.